Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün bir nostalji videosu çekmek istedim. E, genelde bu tarz videoları çok fazla çekmiyorum ama e, takipçilerim hocam bak dörde katlamış, beşe katlamış. Sizden gelen mesajlar üzerine bakıyorum. Normal şartlarda bakmıyorum eski analizlerime. Ve eski analizlere baktığım zaman arkadaşlar şuna şahit oldum. <clears throat> Ya Türkiye'de genelde bu alanda, hani özellikle hisse senetleri alanında şunu söyleyeyim. bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık hedefler veren ve nokta atışı hedefler veren kanal yok idi. Ee, ama hisse senetleriyle ilgili analiz yapmayı bıraktım arkadaşlar. Sebebi de bakın, sebebi görülüyor zaten burada. Çünkü e, çok fazla izlenmiyor. Bakın arkadaşlar, kanala girin. Benim kanala girin. Mutlaka faydasını görürsünüz. Bunu defalarca söyledim. Kanalda böyle hakkından yanında burada arama butonunda aramak istediklerinizi yazarsanız ve enter'e basarsanız karşınıza çıkar. Bakın on bir ay önce ben e, Aghol'la ilgili arkadaşlar çektiğim analiz ve altın değerinde hisse senedi diye başlık atmışım. Ve on bir ayın sonunda on bir ayın sonunda ne kadar izlemiş arkadaşlar? iki bin bile izlenmemiş. Ama ben burada bu hisse senedinin iki bin yirmi üçe kadar, bu benim beklentim tabii ki, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ve beklentim ölçüsünde arkadaşlar on beş kata kadar, yirmi kata kadar potansiyel olduğunu söylemişim. E, çok karlı bir hisse senedi olduğunu söylemişim. Altın değerinde bir hisse senedi olduğunu söylemişim. Fakat izlemeye bakın. Bu izlemenin hakkı bu olmadığı için artık hisse senetleriyle ilgili analiz yapmıyorum arkadaşlar. Gene gerçekten samimiyetle söylüyorum. Yani Türkiye'de hisse senetleriyle ilgili böyle bir haftalık, iki haftalık değil arkadaşlar. Yıllık, hatta birkaç yıllık hedef verip bu hedefleri tutturan kanal yok denecek kadar azdı. Bunlardan bir tanesi bende. Bu hisse senetleriyle ilgili analizi bırakma sebebim tamamen bu arkadaşlar. Artık ilgilenmiyorum. İlgi alanımda değil çünkü çok fazla ilgi görmüyor izlemediği için. Bunlardan biri de Aghol'du arkadaşlar. Ee, şu an için e, ben beklentim ölçüsünde hedefim neyse onu bekliyorum arkadaşlar. on beş kat, yirmi kat. Hatta hatta bazen çok samimi arkadaşlarımız bana sorardı. Türk Hava Yolları arkadaşlar bakın dibin dibindeyken, beş liralı seviyelerdeyken, çok çok aşağılardayken, çok kötü durumdayken, yani o seviyelere yaklaşmışken, bakayım Türk Hava Yolları'na bu arada. Arkadaşlar Türk Hava Yolları'da bakınız bu dip bölgelerdeyken, kötü yerlerdeyken e, ben arkadaşlarıma söyledim. Bana sormuşlardı, ben söyledim. Hani, hani uzun vade bekleyebileceğimiz hisse senetleri Türk Hava Yolları, Pegasus vardı arkadaşlar. Birkaç tane daha söylemiştim. Hisse senetleri ile ilgili işlem yapan arkadaşlara. Onlar da tabii ki sabırlı insanlardı arkadaşlar. Bakın ne yaptı Türk Hava Yolları? Türk Hava Yolları yirmi kattan fazla yükseldi ve hala yükselmeye devam ediyor. Ha, o arkadaşa şunu söylemiştim. Yani zengin edebilecek, ihya edebilecek hisse senetleri bunlar diye düşündüğümü söylemiştim. Ve değerlendirmiş. <laughs> İnşallah o kadar süre beklemişlerdir ama ondan sonra görüşmedik zaten kendisiyle. Yani bu alanda gerçekten samimiyetle söylüyorum. Ee, Uzun vade hedefler konusunda özellikle kısa vade hedefler herkes verir. O önemli değildir ama hisse senetlerinde uzun vade hedefler konusunda çok çok başarılıydım. Ama izlememem sebebiyle bıraktım arkadaşlar. Çok fazla analiz yapmıyorum. Çünkü izlenmeyen bir şeyin niye analizini yapayım ki? Burada ben hisse senetleri konusunda atomu parçalasam ve dünyanın en iyi analizlerini yapsam, en iyi hedeflerini versem gene izlenmiyor. İzlenmiyorsa bırakıyorum dedim ve kriptolarla ilgili ağırlık veriyorum arkadaşlar. <clears throat> Burada tabii ki Anadolu grubunun ben analizini yapmayacağım ama hedeflerimin aynen geçerli olduğunu söyleyeceğim. Sadece şuradaki e, direnç bölgelerini çizdim arkadaşlar. Arkadaşlar bakınız şu an e, Anadolu grubunda benim beklentim, hedefim aynen geçerli. Ya ben iki bin yirmi üçe kadar hatta süre bile vermişim burada ya. Şu an direnç bölgesi arkadaşlar yüz üç nokta kırk beş kırılması halinde uzun vade hedef olarak vermişim zaten onun videolarda. Arkadaşlar kırılması halinde yüz kırk altı lira bu seviyeler satışı bir miktar geri gelebileceği bölgeler. Hatta hatta bir miktar kırabilir arkadaşlar. yüz elli beş lirayı da görebilir, yüz elli dört lirayı da görebilir. Ee, oradan tekrar geri çekilme yapabilir. Çünkü direnç bölgesi olduğu için geri çekilirse tekrardan aşağıdaki yüzde otuz yüzde kırk düzeltme yapabilir. Ondan sonra yoluna devam edebilir. Kanal hedefi olarak da zaten vermişim arkadaşlar. Kanal hedefi olarak da şu anki seviyesinden yaklaşık olarak neredeyse aşağı e, gel git yaptığı zaman, çünkü ok gibi sürekli yukarı çıkmıyor. Bakın arkadaşlar, ok gibi yukarı sürekli hareketler beklemeyiniz. Düzeltme yapıyor. yüzde on beşler, yüzde yirmiler, yüzde otuzlar, yüzde kırklar düzeltme yaptığı noktalar var. Altını tekrar çiziyorum. O kritik bölgelerde alsat yapanlar çok daha fazla kazanç tabii ki bekliyor. yirmi kat değil de arkadaşlar, örnek veriyorum. Birkaç kere böyle yakalasanız yüzde otuzlar, yüzde kırklar, yüzde elliler yirmi katlık potansiyel size yüz kata bile denk gelebilir. Evet arkadaşlar, yüz kata bile denk gelebilir. Çünkü aşağıdan daha fazla miktarda alabiliyorsunuz. Bunu yapan, işini bilen insanlara tabii ki daha fazla hedef var. Ee, yukarıda arkadaşlar üç yüz seksen sekizlere kadar hedef olarak beklenebilir ama ben şu an bunun analizini yapmadım. Aşağıda da ineceği yerleri var. Çünkü satış yerse arkadaşlar e, aşağıda bayağı bir indirirler. yüzde otuz, yüzde kırk da aşağı gelebilir. Aşağıda gelebileceği noktalar şu an için iyi, çok çok iyi. Ha, düzeltme yaparsa, sert düzeltmeler gelirse cevabını veriyorum arkadaşlar. kırk sekiz liralı seviyeler, ağzım hep dolara alışmış, dolar diyeceğim ama <laughs> lirayı söylerken biraz zorlanıyorum. Çünkü e, kriptolarla ilgili analiz yaptığımız için. Aşağıda kırk dokuz lira seviyeleri var arkadaşlar. Destek bölgeleri aşağıda tekrardan test edebilirim. Bunlar kötü senaryo arkadaşlar, gerçekleşirse diye. Ama şu an için bu kanala girmesi ben olumlu görüyorum. Bakın bu kanalda tutunacaktır mutlaka, mutlaka ki.
Çok fazla hisse senetleriyle ilgili ben çok fazla inceleme yapmıyorum ama piyasayla ilgili çok fazla kötü bir gelişme olmazsa çok aşağı getirmezler. Tabii kötü gelişme olursa gelir arkadaşlar. Olur ya, her türlü kötü ihtimali karşı değerlendirmek lazım. Kötü bir piyasada aşağı geleceği noktaları veriyorum. Yoksa direkt buraya gelecek demiyorum arkadaşlar. Ama kanal hedefi olarak işte buradaki rakamlar geçerlidir. Orayı da kırarsa artık tamamen başka bir boyuta geçiyor. Tamamen başka bir boyuta geçiyor. Hani beş bin liralı seviyelere ulaşan hisse senetleri var idi ya arkadaşlar. İşte <laughs> belki onların konuşulacağı durum bile söz konusu olabilir ama altını çize çize söylüyorum. Eğer bir hisse senedi arkadaşlar bölünüyorsa, lot sayısı artarsa o hedeflere ulaşamaz. Kar payı şeklinde dağıtırsa, ama bölünmesi hisse senetleri sabit kalırsa arkadaşlar, adeti sabit kalırsa, arzı sabit kalırsa o dediğim hedeflere ulaşabilen hisse senetleri onlar olur. Yoksa e, böyle size para dağıtması problem değil. Para dağıttığı zaman aşağı çekilir ama yeter ki arkadaşlar adeti artmasın. Adeti artarsa o hedeflerden vazgeçiyor demektir. Buna çok dikkat edin. E, güzel bir hisseydi arkadaşlar. Takip ettiğim güzel hisselerden biriydi. Dediğim gibi izlememe sebebiyle kaybettiniz yani. E, gerçekten çok isabetli bir analiz yapan, Türkiye'de en isabetli analiz yapan ve yıllar sonrasının hedefini veren bir analizciyi kaybettiğinde çok fazla izlemiyor. Bakın bunun hakkı bu mu ya Allah aşkına, bu ne ya? iki bin izleme bile değil. on bir ay geçmiş aradan. Evet arkadaşlar, şu an için söyleyeceğim bunlar. Biz, e, biz kriptolara devam edelim. Şu an o piyasa biraz kötü. Şu an e, bu analizi karıştırmak istemiyorum. Burada söylediklerim hiçbir şey tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. E, tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.